1 kilo. Şey etme, sen resmi hallet, gerisi. Öbür şey şimdi.
Hamsi kaç para?
5 TL efendim.
Hamsi fiyatları çıktı neden?
Hamsi fiyatları şu anda motorların sahil Karadeniz bölgesine aşırı gelmesiyle İstanbul'daki motorların ve
Bakalım 5 lira. Buralar ne kadar?
Pazar gelmesi neden? Hamsi kaçtı.
hamsi herhalde Gürcistan'a doğru yol aldı.
Onu almasan da bu ne? Hamsi 5 lira.
Yakında 5 lira.
Bu ne kadar?
O da 5 lira.
Hamsiler şu anda kıt olduğundan, az tutulduğundan hamsi 60 milyon lira kasası şu anda piyasada öyle satılıyor.
Fiyatı ne kadar?
5 lira.
5 lira. İstanbul kayıklarının fazla gelmesi nedeniyle hamsinin kaçmış diyorlar. Öyle bir şey var mı?
Yok, onunla ilgisi yok.
Ay maşallah be.
Hamsi kaç para hamsi?
Hamsi 5 lira.
Hamsi yok da herhalde.
Abi deniz kuru diyor abi, ne yapalım? Erken kaçtı hamsi. 2 aydır devam ediyor abi. Neticede 2-3 gündür hamsi yok. Hali 50-60 lira kasası. İnşallah hamsi geri gelir.
Hamsi şu anda burada yok mu?
Buralarda şu an görünmüyor. Motorlarımız Hopa'dadır. Herhalde Batum'a geçme niyetleri var hamsi olmasa. İnşallah hamsi buralarda olur.
Hamsi birdenbire nasıl kaçtı? İstanbul.
Kayboldu. Bütün İstanbul motorları buraya geldi. Neticede denizde hayvan ürktü. Hayvan kaçtı.
Hamsi artık eskiden Tezaka'da hamsi boldu, şimdi bir kasa hamsi var.
Hamsi güzel. Öyle olmadı da hamsi kayboldu hamsi. İnşallah geri dönür hamsimiz. Yine vatandaşımız ucuz yer. Şu anda 5 milyon lira kilosu. 3 gün evveli 2 milyon liraydı kilosu. Şu anda 5 milyon lira.
Daha da artacak diyorsunuz.
İnşallah artmaz. İnşallah bol olur da vatandaş yer.